Deyipdirler. Bula adamlar alet diyorsunuz.
Alet.
Alet. Adamların, erkeklerin zahirleri bir adam aletine benziyor.
Aa evet. Şu karşıda gördüğünüz dağların arkası falan Türkmenistan dağlarıymış. Bir önceki videolarımda Türkmen Sahra bölgesini gezmiştik. Şimdi ise Khalid Nabi'ye giden yoldayız. Burası Khalid Nabi'ye giden yol. Ben Gürgan'da iki tane abiyle tanışmıştım. Onlarla birlikte geldim buraya. Gece de böyle bir yerde kaldık. Yol üzerinde çadır evler falan var. İnsanlar gelip konaklayabiliyorlar. Böyle sizlere yavaş yavaş buraya gezeceğim. Biz kaldığımız yer şurası. Şu gördüğünüz çadır ev. Burada mesela böyle bir şeyler yapmışlar. Sanırım ekmek pişiriyorlar. Buranın içinde. Bu evleri falan da çamurdan yapmışlar mesela. Ve insanlar genelde hayvancılık yaparak geçiniyorlar. Mesela şuralarda çiftlikleri falan var. Şimdi keçi koyunları falan otlatmaya götürmüşler. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu dağların eteklerinde falan bir sürü keçi koyun var. Kaldıkları ev de burası. Burayı da aynı şekilde çamurdan yapmışlar. Böyle bakın. Şimdi çiftliğe doğru gidelim. Çiftliği de göstereyim sizlere. Sonra kaldığımız evi gezelim birlikte. Çiftlik de burası. Kaldığımız ev de burası. Eski Türkmenler bu evlerde yaşıyorlarmış. Şimdi içine girelim mesela. Bu dışındaki şeyleri de şeyden yapmışlar. Hani keçinin, koyunun tüyleri falan filan var ya. Ondan yapmışlar. Sonra şu yerde gördüğünüz halıları falan. Biz de gece burada uyuduk. Kahvaltı falan yapıyorduk böyle bir 15-20 dakika önce. Daha önce böyle bir çadır evi gezmiştim. Bu onlardan biraz farklı. Örnek vereyim, her yerinde tahta var. Onlar biraz daha böyle yeni modeldi. Bir de şöyle bir özellik varmış. Mesela Türkmenler bu kapıları güneşin doğduğu tarafa doğru koyarlarmış. Bir önceki videolarımda onlardan da bahsetmiştim zaten. Hani güneşin ters tarafa koydukları zaman insanlar uğursuzluk olarak algılıyorlarmış.
Daha ondan önce şu 6 ay burada, 6 ay obada.
Indi de meýlek şeýle. Indi hemişe şutada bolmaly boljak. Hemişe gelip durla.
Burada
Mihman medvan gelip durdu şu tada bolýar.
Niye misafir geliyorlar zaten diye putayda olmak lazım. Küllü yılı.
Külli ýyl şu tada biziň bargymyz bardy. Ab ýemeýän abamlarymyz bar, lüýlükeşi ýetýän, ab guýýas traktor bilen. Şu taý gowda bize damdary şu ýüzde.
İmkanat gelensen mesela elektrisi, su, buraya gelen sen diye burası kalmak istiyorlar diye kalan yıllar olacak.
Ya kere, mürepbe, aňry bäri şu jüre zat, basly goşan hemme zat şu hem
Organik zatlar peniro, süto, kaymak o. Bunları öz kendi elleriyle yapıyorlar.
çörek zat hemmesi odam şu tam ýaşyl ekmek beýleki
Burası ekmek kendi özleri beceriyor.
gadymy aş çekdirme diye
Çektirme Türkmenlerin şingasası.
türkmenler.
Dayı ezarıyorken bir çek.
Khalid Nabi dediğimiz bölgeye geldik arkadaşlar. Buraya böyle arabamızı park ettik. Buralar, şu karşıda gördüğünüz dağlar falan Türkmenistan dağlarıymış. Burası da işte Türkmeni Sahra. Khalid Nabi dediğimiz yer arkadaşlar, İran'ın Gülistan eyaletinde Türkmeni Sahra dediğimiz bölgede yer alıyor. Türkmeni Sahra dediğimiz bölge işte buraları kapsıyor. Daha önce birkaç küçük kasabasını gezmiştik zaten. Burada mesela şuralar yeşillik, buralar böyle biraz çölümsü bir havası var. Bu arabaları park ettiğimiz yerin hemen yanında hediyelik eşya satan insanlar falan var böyle. Mesela bu şapkalar falan çok güzel. Bunları koyun tüylerinden yapıyorlarmış. Tanesi de 14 dolar falan. Çok güzel abi. Bunlar ne?
Keşke. Tazesi vardır.
Ne olduğunu bilmiyorum ben. Hani neyden yapıyorlar onu?
Koyunun kurtudu. Sığır kurtudu, sığır.
Koyunun. Aa,
Mo.
nasıl bir şey acaba? Peynir gibi.
Peynire benzeş kurttur, keşiktir be. Kurt.
Böyle değişik bir tadı var. Güzel ama. Türkmenlerin sözlü görünene göre arkadaşlar, Khalid Nabi mezarlığı, İslam öncesi peygamber olan Khalid Nabi türbesi var burada. İnsanlar eski dönemde hacca giderken burayı ziyaret edip öyle gidiyorlarmış. Şimdi mezarlıklara doğru gidiyoruz. Böyle bir patika yürüyüş yolu falan var.
Mezarlıklar da şu aşağı taraftaymış. Burası ilk keşfedildiğinde 600'e yakın ayakta mezar taşı bulunmuş. Böyle bir giriş kapısı var. İçeriği müze tarzı bir şey yapmışlar. Biz biraz önce ta şu yukarıdaki dağdan buraya kadar yürüdük ve mezarlara ulaştık. Mezarlar yani internette farklı şeyler yazıyor.
Diyorlar ki ben bilmiyorum, mutmain değilim. Ama o Khalid Nabi peygamber buraya ne sebepten geliptir buraya ki kalptir bu dağlar arasında pert yer obadan daş, merdumdan daş, milletten, erteşten bir tane hükümetten kaçıp buraya geliptir. Bunlar diyorlar ki o adamlar ki bunun peşine ki öldürmeye. Evet. O da Allah'tan dua ediptir, dileptir ki benim başımdan gitsinler o falan indasana ki deyiptirler. Bula adamlar alet diyorsunuz.
Alet.
Alet.
Yani tam ne dediğini anlamadım abi.
Adamların, erkeklerin zahirleri bir adam aletine benziyor.
Aa evet evet.
Anladın? Onlara benzediptir. Allah onları taşıdı bu bir şekilde çıkarttı. Bunun bir has bir spesyal bir şekli var. Dikkat edemiyorsun.
Evet.
Erkeğin alet seksüel. Onlara benzedip çıkarttılar. Hala bilmiyorum.
Mesela abi burada böyle değişik bir şekil de var.
Bu zannediyorum karılan sineleri, memeleri.
Evet.
Onlara benzetiyorum.
Gördüğüm kadarıyla iki tip mezar var burada. Birileri o gösterdiğimiz, diğeri de bu tarz.
Size diyorlar beyze.
Beyze.
O aletin aşağına tohum sperm veriliyor yer. Ona da benzetiyorlar.
Aa.
Kanırılan memelerine de, sinelerine diyorlar.
Aa. Burayı çitlerle koruma altına almışlar ama mesela çitlerin arkasında kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şu ta karşıdaki dağlarda da böyle mezar taşları var. Böyle 1-2 kilometrelik alanda çitlerle çevirmişler. Böyle. Ya bu mezarlar hakkında birden çok efsane var yani. Hala ne olduğu tam belli değil. Neden kurulduğu, neden yapıldığı. Hani efsanelere dayanan bir yer burası.